Aa, buradan bir şeyler hazırlayabiliyorsunuz. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gacha Life oynuyoruz. Bu yüzden arkadaşım hoşça kalmışsınız. Gelecek. Hazırsanız her zaman bir geçelim. Bakalım. Evet, şimdi bu neymiş bakacağız. Get ready diyor. Go. Nasıl oynandığını bilmiyorum. Allah, bebek mi? Bebek mi yakalayacağız? Ha, kaçacağız, anladım. Bebeklerden kaçacağız. Bebek istemiyoruz. Ya game over diyor. Peki tamam, tekrar deneyeceğim. <laughs> Get ready. Nereden geliyor? Allah, bebek çokluğu, bebek çokluğu. Bebek çokluğu istemiyorum. Bebek istemiyorum, imdat. Allah. Şimdi hop. Ben şöyle bir geçeyim de. Ha. Evet, geç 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 geç. Şimdi şey olacak ya. Hey Allah'ım. Tamam tamam tamam. tamam. <laughs> Ya beğenmedim arkadaşlar ya. Geçsek. Ha. Remix ne bu böyle? Neyse, bakalım başka neler var. Ne bu böyle? Aa, buradan bir şeyler hazırlayabiliyorsunuz. Evet, şimdi bu otursun. Evet, <laughs> bu otursun bence. Evet, bu kızlar hep berabermiş. En iyi arkadaşlarmış bence. Çok iyi olur. Sen de gel buraya. Heh. Tamam, bakın arkadaşlar, bunlar en iyi arkadaş bundan sonra. Bundan sonra en iyi arkadaş olmak zorundalar. Bakar mısınız? Bence çok güzel oldu. Evet, şimdi o zaman karakter tasarlayalım arkadaşlar. Bu ne ya? Erkeği de varmış bunun. Neyse tamam, bu kız arkadaşlar. Hey. <gasps> Boy kısa olabiliyor. Wow. Böyle dev gibi oluyor. Aa, çok tatlı arkadaşlar. Çok güzelmiş. Bu çocuk mu olsun? Yok. Biraz büyük olsun. O kadar da olmasın. Yedi iyi. Bu ne? Ha, böyle tamam. Tamam, böyle olmasın bunun gamzesi ya da olsun. Şöyle bir şey olabilir bence. Evet, bu iyi. Color present bence güzel. Change. Hmm. Böyle durabilir. Böyle durabilir. Çok güzel. Şimdi böyle dursun o zaman arkadaşlar. Bu çok güzel. Tamam. Şimdi o zaman evet. Ay çok tatlı. Tamam, bunu hiç ellemiyorum. Bunu bozmuyorum arkadaşlar. Random. <gasps> Aa, dur ya, ne oldu bu kıza ya? Uf, kıyamam. Vah vah arkadaşlar, mahvettik kızı, görüyor musunuz? Neyse biz başka bir karakteri düzenleyelim. Evet, şu, ha tamam, güzel güzel tamam. Şimdi random color. <gasps> Allah! Geri gelir misin rengine? Pişt kız. Geri gel rengine. Neyse arkadaşlar. Ayda yine bunu seçip ha tamam. Şimdi saç seçiyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle olabiliyormuş. Wow! İkili bağlanmış, çok tatlı. Evet, böyle olabiliyor. Bu da güzel aslında ama çok fazla uzun geldi bana. Oo, çok uzun arkadaşlar.
Ay bu nasıl? Bu güzel bence. Da şöyle. <laughs> Bu da güzelmiş. Beğendim valla. Bir sürü çeşitler var. Heh, bu güzel, tamam. Şimdi kahkülümüz olmasın bence. Yani şöyle iyi. Böyle güzel. Tamam. <laughs> Bunlar da güzelmiş. Kedili var. Şöyle. Aa, bu çok güzelmiş. Ama olsun. Bunlar da güzel aslında. Heh, böyle güzel. Hair tip. <laughs> Bu ne, ciddi misin? Yok tamam, istemiyorum, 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 tamam. Şimdi bas bu renk fake tips işte one tail, bu ne? Oha çok güzel. <laughs> Neyse ama bu olmasın, tamam artık yeter. Aslında bu olup bu olmayabilir. Da şu neyse tamam. Bu aslında o zaman arkadaşlar şöyle bu olabilir ya da yok. Bunun saçı çok kalın olmasın. Şimdi gözlere bakıyoruz. Ay ya çok tatlı. Bu böyle bir tatlı bir şeyler olsun. on beş göz on beş göz on altı. Evet şimdi. Evet on dokuz yirmi yirmi bir yirmi iki. Evet neyse tamam arkadaşlar, en başa gidelim. Ben bunları beğenmedim hiç. Bu güzel. Değil mi? Güzel. Şöyle vay. Bunlar da varmış. <laughs> Bu güzel ama. Tamam kaşlara bakalım. Ya bu çok güzel. Tamam neyse bu olsun. Nasıl? Aa yok yok, gözlük olmasın. Gözlük sevmiyorum. Evet bakıyoruz. Evet ağızlarımıza bakıyoruz. Şimdi ama güzel bir ağız göremedim pek. <laughs> Bu ne ya? Bunu beğenmedim arkadaşlar. Bu nasıl bir ağız ya? Yok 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 yok, istemiyorum. İstemez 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 istemez. Ay az önceki tatlıydı sanki. Yok güzel değil. Bu güzel mi? Ama az. <laughs> Biraz değişik duruyor. Bu nasıl? Bu böyle güzel mi bu? Ama yok ağzı beğenmedim yine. <laughs> Ya arkadaşlar güzel bir ağız bulamadım ki. Hmm, bakıyorum. Neyse arkadaşlar ilk ağzımız bence gayet güzeldi. Ne dersiniz? Tamam altmış bir altmış. Oo ya biz kaçıncıya geldik böyle. Neyse tamam bunları istemiyorum. Hop şöyle başa gidelim. Başa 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 başa. Ve evet bunu beğen. Şimdi ne bu? <gasps> Bu çok tatlı. İnanmıyorum. Sonra böyle bir şeyler olabilir şöyle. Güzel bence. Evet Yıldız olsun bence ya da kalp olabilir. Kalbi de beğendim. Tamam, kalp olsun. Şöyle şu renk güzel. Ya da bu mu daha güzel, bu mu? Hangisi daha iyi arkadaşlar? Bunlar da varmış. Ya çok güzel ama gerçekten. Şimdi şöyle şu rengi beğendim. Tamam. Bir de şunlar. Aa, çok güzel. Bence oldu arkadaşlar böyle, tamam. Şimdi en sevdiğim tişörte geldik. Bu güzel. Tişört kırk üç numarası. Bu otuz altı. Oo, güzelmiş bu da. Bunlar da güzel aslında. <laughs> Bunları beğendim arkadaşlar. Aa, çok tatlı. Neyse, bu etek güzel aslında bence. Tamam. Ya da şu olabilir. Tamam, bu güzel. Şimdi şöyle e, bakıyorum. Ne güzel arkadaşlar. Aslında az önceki güzeldi. Bakın beğenmezsek ona geri döneriz. Oo, bu da güzel, değişik. Bu da güzelmiş bence. Heh. Tamam, şöyle olabilir. Tamam, şimdilik böyle bir olsun. Bir görelim kıyafetleri arkadaşlar. Şimdi şöyle, hatta bunun sıfıra gelebilirsek eğer sıfıra gelelim. Heh. Olmasın ya şu anlık, evet. Bakıyoruz. Vay, şu güzel mi? Ama yok. Güzel mi? Değil, değil mi? Bakıyorum. Şimdi <gasps> bu çok tatlı. Neyse arkadaşlar, ilk baştakini beğendim. Bence güzel. Bu numarayı yazamıyor muyuz ya? Neyse, bunları beğendim. Hepsi bence çok tatlış. Ben çok beğendim hepsini. Aa, bunlar da varmış. Neyse, bu güzel. Tamam. Şimdi buradan kol seçelim. Aa, bu güzel. Bir dakika. Şöyle şeyler seçebiliyoruz. Vay. Güzelmiş. Tamam, bunu seçiyorum. Alt olarak ne yakışıyor en çok? Bakıyorum. Aa, şort da var. Ama şort o kadar güzel değil. Bu yakışıyor. Bakıyorum. Evet. Başka neler var? Yani o kadar güzel şeyler yok. Evet, bu güzelmiş. En çok şu yakıştı ama. Dur, hangisi? Aa, bu da güzel. Bu da yakıştı. Bunu mu giysek? Neyse, bu güzelmiş. Neredeydi ya o? Tamam, bu güzel bu. Bunlar, bu eldiven. Hmm, şöyle değişik eldivenler takabiliriz bence. Sorun yok. Siyah değil de bunu pembe yapsak daha iyi olur. Daha şöyle bizim pembemizden, tamam. Yeşil, neyse bunu bozmayalım. Pembe şu anlık gayet iyi. Aa, dur bakayım, dur dur. Bu nasıl? Neyse, o kadar da güzel değil. Tamam, bu iyi bence. Bu iyi. Aa, burada varmış zaten. Arkadaşlar şu şöyle, bu da böyle. Böyle olsun.
Şimdi ayakkabı olarak hmm, ayakkabımız gayet güzel gerçi ama bir bakalım yine de, değil mi? Bence harika ayakkabılar var. Bu da güzel. Neyse, ayakkabımız aynı kalsın. Şimdi şöyle ayakkabı. Aa, bu da çok güzel. Bu da güzel ama o kadar da değil. Ama bu güzel. Bizim ayakkabımız hangisiydi? Çok güzel. Kaybettik arkadaşlar ayakkabımızı. Ha, buydu. En güzeli bu ya sanırım. Evet, ben bunu beğendim galiba. Bakıyorum. Aynen, başka daha güzel bir şey yok. Şu da var ama bu, diğeri daha güzel bence. Şu daha güzel. Tamam. Şimdi geldik. Aa, bu ne? Ha, tamam. Pantsmış. Ne bu? Ha, çorap. Ha, neyse, çorap olmasın o zaman. Tamam. Evet, şimdi geldik şapkalara. Bu ne? Şapka. Hmm. Yok, olmasın, şapka istemiyorum. Scarf. Ne? Beğenmedim ya. Yok yok yok. Karşınızda yeni tasarladığım karakterim. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum like atmayı seviyorum. Hoşçakalın.